İtalya'nın Roma şehrinde bulunan ve Antik Roma İmparatorluğu'nun en büyük amfitiyatrosudur. Yapımına milattan sonra yetmiş iki yılında İmparator Vespasianus tarafından başlanmış ve milattan sonra seksen yılında İmparator Titus döneminde tamamlanmıştır. Kolezyum, yaklaşık elli bin ila seksen bin seyirci kapasitesi ile devasa bir yapı olup gladyatör dövüşleri, hayvan avları, infazlar ve çeşitli diğer eğlence gösterileri için kullanılmıştır. Mimarisi ve mühendisliği, Roma'nın inşaat teknolojisindeki ilerlemelerinin bir göstergesidir. Oval şeklindeki arena, ahşap ve kumla kaplanmış olup, yer altındaki kompleks tüneller ve odalar, gladyatörler ve hayvanlar için hazırlanmıştır. Bu yapı, Roma İmparatorluğu'nun gücünü ve zenginliğini simgelerken aynı zamanda antik dünyanın eğlence kültürünü de yansıtır. Orta Çağ'da Kolezyum taş ocağı olarak kullanılmış ve birçok taş parçası başka binaların yapımında kullanılmıştır.